Evet e, değerli bisiklet dostları, bugün yine bir kadro geldi. Araç kazası sonucunda e, ciddi bir hasar almış. Bunu yapacağız. Yapmadan önce sizlerle e, hasarlı halini e, göreyim dedim. Gördüğünüz gibi şu e, tamamen kırık neredeyse. Üst maşadan, e, üst çatallardan, alt çatallardan. Tamirden sonra görüşelim. Teşekkürler. Evet değerli bisiklet dostları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün e, değerli bir kadromuz var elimizde. E, videonun başında da e, kırık halini göreceksiniz. Tabii ki hep altını çizerek söylüyorum, bunlar kullanmak suretiyle olan şeyler değil. Araç çarpması, işte bagaja sıkışma, e, taşıma aparatlarında, yukarıdaki taşıma aparatı, aracın arkasındaki taşıma aparatlarında vesaire gibi görülmedik kazalar sonucunda çok ağır hasarlar oluşuyor. Ama çok şükür biz bunları kurtarıyoruz. Gördüğünüz gibi e, videonun başında bu bölge çok ağır hasarlıydı. Çok ciddi çatallarda hasar vardı. Kopmuştu adeta, yani bantla tutuşturulmuş sahibi bunları. Gerçekten şimdi gördüğünüz gibi ben bunları tamirini tamamladım ve e, boyadan sonra astar haline attım. Boyadan sonra göreceksiniz çok daha pırıl pırıl olacak. Şu haliyle bile ben sizlere bunu çekmek istedim ki gördüğünüz gibi oldukça estetik bir tamir. E, boyadan sonra daha doğrusu daha da güzel olacak. Fevkalade adeta tamir edildi dahi anlaşılmayacak. Hem sağlam hem estetik tamirler yapıyoruz. Bunu özellikle göstermek için size çekiyorum. Evet. Çok ağır hasarlıydı gerçekten. Ee, boyacıya gitmeden önceki hali. Bu kadroları biz kesinlikle çok başarılı bir şekilde tamir ediyoruz. Tabii tamir edemediklerimiz de olabilir. Ama çok büyük bölümünü kurtarıyoruz ve uygun şartlarda biz bunları yapıyoruz. Boyacıya gidecek. Tabii son makyajını, son halini e, aslına uygun, orijinaline uygun olarak boyacımız bunu boyayacak. Sahibiyle görüşecek. Nasıl istiyor? Aynı şekilde mi istiyor? Veya boyasını mı değiştirecek? Renk mi değiştirecek? Ve boyadan sonra emin olun ki bunun tamir edildiği dahi belli olmayacak. Göreceksiniz. Boyalı halinde gerek boyacı arkadaşımız gerekse ben de paylaşacağım. Ama gitmeden önce son halini sizlerle paylaşmak istedim. Oldukça e, sağlam ve estetik tamirler yapıyoruz. Bundan hiç şüpheniz olmasın. E, bu konuyla ilgili bizimle mutlaka temasa geçin. WhatsApp'tan resimlerinizi atabilirsiniz. WhatsApp'tan soruları sorabilirsiniz. Gerçi birçok arkadaşım benimle temasa geçiyor, soru soruyor, bilgi alıyor. Bilgi alışverişinde, bilgi paylaşımında bulunuyoruz. Bu şekilde işlerimizi daha sağlıklı bir şekilde iletişim halinde devam ettiriyoruz. Birçok izleyicimiz şunu da soruyor. Abi nasıl yapıyorsun? İşte ne kullanıyorsun? Vesaire gibi. Biz tabii işçilik ve ustalıkla ilgili bu ayrıntılara girmiyoruz. Tabiri caizse işin şov kısmını atlıyoruz. Çünkü o da bizim ustalığımız. O kadar da sırrımız olsun. Ee, bir şeyi tamir ederken göstermeyi, e, neler yaptığımızı, ne şekilde tamir ettiğimizi, ne kullandığımızı e, çok fazla ayrıntılara girmeyi uygun görmüyoruz. Bunu da size e, takdirinize bırakıyorum.
Evet, gösterdiğiniz ilgiye teşekkürler. Kadro tamirleri son hız devam. Teşekkür ederim.